Nasıl yani? Uğramadı mı? Gelmedi mi? Anlamadım.
Yok, hiç uğramadım.
Ne oluyor?
Duru yok.
Nasıl yok?
Yok işte.
Telefon falan etmediniz mi?
Aradım açmadı.
E bir de sen ara kızım.
Tamam arayayım. Çalıyor. Meşgule attı.
Gel de çıldırma.
Tamam durun, durun. Bir işi çıkmıştır herhalde.
Mesaj attı.
Ne diyor?
Bir süre gelmeyeceğim. Annemlere söyle boşuna aramasınlar. Kafa dinlemek istiyorum.
Ne demek oluyor bu? Kız kaçıp gitmiş mi?
Bilmiyorum. Anlarız. Dur sakin ol.
Sakin makin olamam. Ya bu olan olmasın bunun arkasında.
Yok canım sanmıyorum.
Haluk Bey, Güner Bey ve Mesut Bey geldiler. Odanızı aldık.
Kızım sırası mı şimdi? Niye bana sormadan alıyorsunuz?
Bekletemedik, biraz sinirliydiler.
Tamam geliyorum ben şimdi. Siz Duru'yu bulun.
Tamam. Müsaadenizle.
Her şeyi kendi bilir. Duru'yu bulunmuş.
Beyler hoş geldiniz. Ya bizde de bir yoğunluk bir yoğunluk. <laughs> Çay kahve ne içersiniz sordular mı?
Hiç zahmet etme Haluk. Biz çaya kahveye gelmedik.
Muhasebeyle işimiz aylar oldu çözülemiyor. Sonunda kalkıp kendimiz geldik. Ne olacak bizim ödemeler Haluk Bey? Bir açıklama bekliyoruz lütfen.
Hoş geldiniz Kadir Bey.
Hoş bulduk. Hazal geldi mi?
Hayır, henüz gelmedi.
Tamam, sağ ol.
Beyler ayıp oluyor ama ya. Bu kadar senelik hukukumuz var. Lütfen.
Vallahi Haluk'cum biz böyle gelmek istemezdik. Ama karşımızda bir muhatap bulamıyoruz. Sürekli erteleme.
Ortak aldık diye bir şey söylediniz. Ödemeler yapılacak dediniz. Onun da arkası gelmedi. Hani nerede ortağınız?
Yalnız bu şekilde sesimizi yükselteceksek.
Ne oluyor burada?
Yok bir şey, konuşuyoruz. Sen niye geldin?
Beyler beni soruyordu. O yüzden geldim. Kadir Karaca ben. Aksoyların yeni ortağı.
Kadir Karaca mı? Bildiğimiz Karaca pırlanta.
Evet, evet. Beyler ne istiyor Haluk Bey?
Normalde böyle tanışmak istemezdik Kadir Bey. Ama ödemelerimiz sürekli erteleniyor. Muhasebecilerimiz muhatap bulamıyor. En azından bir tarih duymak istiyoruz.
Ya ben size açıkladım ya. Bir planlama yapıyoruz. Size bilgi verilecek.
Devamlı duyuyoruz bu lafları. Bu şartlar altında böyle çalışamayız.
Anladım. Anladım, tamam. Bakın bundan sonra ödemelerle ilgili bizzat ben ilgileneceğim. Ama sizden de anlayış rica ediyorum. Her şey çok yeni. Beraber yoluna sokacağız, tamam mı?
Madem siz öyle diyorsunuz. Tamam.
Dediğim gibi ödemelerle ilgili bir gecikme ya da bir sıkıntı olursa muhatabınız benim. Ama merak etmeyin. Bundan sonra böyle bir şey olmayacak.
Ne diyelim? Teşekkür ederiz. Vallahi içimiz rahatladı.
Teşekkürler. Haluk'cuğum, Kadir Karaca gibi bir ortağı arkana almışsın. Bizi oyalıyorsun. Neyse, iyi çalışmalar.
İyi günler.
İyi günler.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Sen benim itibarımı iki paralık etmek niyetinde misin?
Senin iki paralık olmuş itibarını az önce yerden kaldırdım ben. Ama sen nereden anlayacaksın ki bunu?
Ben senin asıl niyetini biliyorum ya. Neyse. Zamanı gelince teker teker hesaplaşacağız. Ama şimdi çok önemli işlerim var.
Sen işlerini rahat rahat hallet. Ben hep buradayım.
Teşekkür ederim.
Daha iyisin ya.
İyiyim iyiyim, geçti. Sağ ol.
Emin Bey, oğlanın üstüne fazla gitmesen mi? Yani sonuçta biz zorladık Hazal Hazal diye.
Yahu zorladık da ahlaksızlık mı yap dedik ha? Şu hale bak. Kızları ne hale getirmiş görmüyor musun? Zaten onun en başından beri aklı Duru'daydı biliyorum ben.
Duru değildi.
Öyleydi.
Emin Bey Duru değildi. Onun tek derdi Aksoylara yaklaşmaktı. Duru'ya sonradan aşık oldu.
Zaten bunu da hiç anlamıyorum. Ne lüzum var o aileye yanaşıyorsun? Niye yani?
Emin Bey, Kerim senden gizliyordu. Onun tek derdi abisi. Abisini hapisten çıkartmak için bir delil arıyordu çocuğum.
Ne diyorsun sen hanım ya?
İstediğini yapamadı. İşte gitti Duru'ya aşık oldu. Bu işler de bu raddeye kadar geldi.
Ve benim de hiçbir şeyden haberim yok ha?
Haluk Bey. Buyurun, hoş geldiniz. Buyurun oturun lütfen. Bir kahve içer misiniz ya da soğuk bir şey?
Kahve içmeye gelmedim Emin Bey. Ben kızımı arıyorum.
Pardon, doğru mu anladım? Siz bana Duru'yu mu soruyorsunuz?
Emin Bey, kızım nerede?
Haluk Bey.
Bana hemen kızımın nerede olduğunu söyleyeceksin.